Günaydın arkadaşlar. Bugün ilk defa sabah uyanır uyanmaz çekime başladım. Bugün hafta içi ve hafta içi bir günü birlikte geçirelim istedim bugün ilk defa. Az önce yüzümü yıkadım. Daha tam uyanamadım. Ve yüzümü yıkadıktan sonra yüzüme sürdüğüm şeyleri size göstermek istiyorum. Memnunum hepsinden, size de belki fikir verir. Önce işte yüzümü yıkayıp dişlerimi fırçalıyorum. Sonrasında bir gül suyuyla yüzümü bir kabaca böyle bir üstten alıyoruz. Böyle karşıma koyacak gibi bir alan yok. O yüzden böyle yandan çekiyorum. Bugün bütün günü birlikte geçirelim diye düşündüm. Hafta içi bir gün nasıl? Sonrasında şöyle bir Ordinary'nin bende bir hidrolik asit B beş serumu var gündüz için. Onu kullanıyorum. Kullanıyorum. Bunu daha bir haftadır kullanıyorum. O yüzden hani etkisi konusunda henüz bir şey diyemiyorum. Çok kuruyor benim cildim. Her zaman kuruyor ama kışın ekstra kuruyor. Bu böyle anında emiyor. Normalde beklersiniz falan ama gerçekten şu an emdi bile yani. Sonracığıma bir tane böyle bir nemlendirici kremimiz var. Ben bundan çok memnunum. Böyle yoğunluğu çok soft, çok tatlı. Bunları her sabah yapıyorum. İstisnasız her sabah yaptığım şeyler bunlar. Gerçekten beş dakika falan olmadı yani uyanalı. Uyuyorum hala. Son bir adım kaldı. O da Kiehl's'ın avokado özlü göz altı kremini sürüyorum. Bu çok yoğun bir krem, o yüzden az sürüyorum. Bayağı yayılıyor çünkü. Bu ürünü kullanmadan önce çok fazla gözaltı kuruluğum oluyordu ve bu ürün kesti gerçekten. Ee, kuruluk yok göz altında. Bu ürünü kullanıyorum. Evet, günlük bakımımız, sabah bakımımız bu şekildeydi. Şimdi isterseniz işe başlamadan önce bir kahvaltı hazırlayalım beraber. Şimdi bir tane avokadom var. Biz bazen böyle pratik kahvaltılar yapıyoruz. Ekmek üstüne. İşimiz çok yoğunsa iyi oluyor. Böyle ekmek üstüne peynirli, böyle cevizli, yumurtalı çok güzel bir ekmek yapacağım. Size de tavsiye ediyorum.
Şimdi ben böyle bir karışım hazırladım. Avokado, peynir ve cevizden. Bunu karıştıracağım. Sonra ekmeklerin üzerine süreceğim. Altına da jambon koyacağım. Üstüne de yumurta koyacağım. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Birazdan görüşürüz. Evet, pratik kahvaltımız hazır. Bunu Cem'e yaptım. Bunu kendime yaptım. Cem'e ben daha büyük yapıyorum kendi porsiyonuma göre. Şimdi masamıza geçip çalışabiliriz. Evet, kahvaltımızı hazırladık böyle. Biz böyle pratik kahvaltılar arada yapıyoruz. Güzel oluyor. Sen ne düşünüyorsun Cem bu kahvaltıyla ilgili?
Ben çok güzel, çok beğeniyorum tadını.
Evet, bizim için güzel oluyor ve çok doyurucu oluyor. Öğlene kadar hiç acıkmıyoruz gerçekten. Şimdi ben biraz çalışacağım kahvaltı ederken. Bu arada benim gözlerim bozuk, miyopum. O yüzden bilgisayar başındayken gözlük takarak çalışıyorum. Yani öbür türlü bilgisayarı görmüyorum çünkü. Böyle de bir şeyler. Bu arada e, Cem de, yani eşim Cem de ben de evden çalışıyoruz on Mart'tan beri. Hiç ofislere dönmedik pandemiden dolayı ve bu yıl, yani yeni yıl da öyle olacak görünüyor. İkimiz de medya reklam sektöründe çalışıyoruz. Onu da bilgisini vermiş olayım. Ben kahvaltımı bitirdim, çayımı içiyorum. Ee, öğle arası olsun bir e, dışarı çıkacağız birlikte. Ben de çok uzun zaman sonra dışarı çıkacağım gerçekten. Bizim evimiz Bağdat Caddesi'nin bir arka sokağı, çok yakın caddeye. O yüzden bir şeyler alacağım zaman ya da bir yere gideceğim zaman hep caddedeki dükkanlardan işimi hemen hallediyorum. E, dönüşte de belki bir gratis'e uğrarız. Birkaç ihtiyacım var, onları alacağım, birlikte bakarız. Döndükten sonra da bir paketimiz var, kozmetik alışveriş paketi, onu inceleriz. Sonra yine işimize döneriz. Bakalım günü beraber geçireceğiz. Bu arada dışarı çıkmadan önce size bir şey göstermek istiyorum. Ben e, kış aylarında her zaman böyle vitaminler kullanıyorum. E, onları göstermek istedim. Her gün düzenli kullanıyorum bunları. Bir hafta önce başladım. Bu Devit var. Biliyorsunuz D vitamini. Onu kullanıyorum. Böyle bir yedi sekiz damla her gün kullanıyorum. Zaten yarıya düşmüş. Kullanmışım. Sonra bir tane balık yağım var. Onun da markası şöyle. Balık yağını her gün bir tane içiyorum. Tok karınla içiyorum ben. Bir tane de böyle bir demir hapım var. Onu da her gün yine içiyorum. Ama demir hapının şöyle bir şeyi var. iki saat öncesinde bu hapı kullanmadan ya da kullandıktan sonra iki saat önce herhangi bir süt ürünü kullanmamak, tüketmemiş olmak gerekiyor. O yüzden ben mesela kahvaltı yaptıktan iki saat sonra bu demir hapından içiyorum bir tane. Hani bir sonraki öğünüme de vakit oluyor. Öncesine de vakit oluyor. Ya da ondan sonra zaten meyve falan yiyorum gibi şeyler. Ama her gün bu üçünü tüketiyorum. Siz de hani doktora danışarak ne kullanabiliriz bu dönemde vitamin olarak, takviye edici, destekleyici gıda olarak ne kullanabiliriz diye sorarsanız çok iyi aslında bu dönemde kendinizi korumaya almış olursunuz. Bunu da göstermek istedim size.
Selam. Evet, maskemizi takacağız birazdan. Şimdi dediğim gibi Yves Rocher'e gitmemiz gerekiyor. Sonra bir Migros'a uğrayacağım. Süt alacağım çünkü süt, akşam sıcak çikolata yapmayı düşünüyorum sütle. Evet, şimdi eve geldik. Biraz süslendim. Üstümü başımı değiştirdim. Böyle sürekli bütün gün ev halinde kalmayı hiç sevmiyorum. Şimdi bana bir kargo geldi. Onu birlikte açalım. Böyle süslenmişim, püslenmişim de bir kahve yapalım. Kahve yaptıktan sonra kargoya bakarız. Watsons'ın Aralık ayı sürpriz kutusunu almıştım. Çünkü Aralık ayı yılbaşı ayı olduğu için güzel ürünler gelebilir diye böyle bir kendimi ümitlendirdim, umutlandırdım ve aldım. Bakalım ne çıkacak merak ediyorum. Yani iyi mi ettik, kötü mü ettik? Birlikte göreceğiz. Hadi gelin şimdi kahve yapalım, sonra da kargoya bakalım. Bu arada yeni tchibo kahvelerim geldi. Böyle bir tane Elegant diye bir kahve geldi. Onu mu denesek acaba? Nasıl çıkacak acaba? Bunu yapalım bugün. Paketi açalım. Bir diğerleri de şöyle bir e, intense aroma geldi. Bir de her zaman sürekli övdüğüm barista Tchibo'su kahve geldi. Görünmüyor ama barista. Evet, biz o elegantı deneyelim. Onu yapalım. Bir tane yeni açtım zaten şöyle bir kapsülü. Deneyelim. Böyle kapsülü koyuyorum. Böyle yapıyorum. Fincanımızı da buraya koyduk mu fıt. Olmasını bekliyoruz. Havada Türk kahvesi yaptım. Haberin olsun arkanda.
Aa, çok teşekkür ederim hayatım. Canım da tam çekiyordu.
Tahmin ettim. <laughs> Evet, bu saatte.
Bu saatler Türk kahvesi saati biliyorsun. Kahvaltıdan bir saat sonra falan.
Oldu.
Ne çabuk oldu.
Evet, ötecek şimdi. Dit. Kahvemiz hazır. Kargoya geçelim. Kahvemizi yaptık. Bu kahveyi ilk defa içiyorum. Diğer kahvelere göre daha acı bir tadı var. Yani acı kahve tadı seven sevebilir. Bu arada ben Watsons kutu göstereceğim dedim ama az önce kargo geldi ve Dene Bunu kutusu da geldi. Dene Bunu Watsons bir arada <laughs> kutu açılımı olmuş olacak yani. İkisi de bugün geldi. O yüzden ikisini de hazır video çekiyorken, bize vlog çekiyorken bunları da yer verelim dedim. Koyayım. Dene Bunu kutumuz. Açıyorum. Portakal ve bal aromalı. Güzel yani, boğazlarımız ağrıdığında deneriz. Oo, bu tam cemlik. Acılı, acı baharatlı çerezza.
Büyük boy bir de. İyiymiş. Yeni çıkmış bu. Sever böyle şeyleri. Ben de seviyorum. Gazoz çıkmış yedi gün. Yaban mersini portakal aromalı içecek. Bu da Cemlik. O da Peros'un Soft Yasemin saflı kokulu bir yumuşatıcısı. Böyle ürünleri seviyorum biliyorsunuz. Daha önce de çıkmıştı ve denemiştim. Çok beğenmiştim. Bakalım bu Peros'un yumuşatıcısını deneriz. Nasıl olduğuna bakarız. Size de haber veririm. Güzel ürünler çıktı ya bence. Dene bunda. Beğendim. Yılbaşı döneminde kötü bir şey yollamasınlar ya. İçerisinde bu arada biliyorsunuz Watsons kutu elli dokuz lira ve içerisinde ne geleceğini bilmiyorsunuz. Sadece açıklamada ben on tane ürün gönderecekleri yazıyordu. Onu biliyorum ama ürünlerin ne olduğunu bilmiyorum. Bakalım Watsons sürpriz kutuda bu ay neler var. What? <laughs> Bu ne? Şunu koparıp takalım. Bu ne ya? <laughs> Böyle bir şeyim hiç olmadı bu arada. İlk defa oluyor. Yine videoda takalım şunu. Komik oldu. Videomuza böyle devam edeceğiz mecburen. Yapacak bir şey yok yani. Evet, devam ediyoruz. Lif çıktı. Ben daha dün aldım Lif. Bilsem almazdım yani gerçekten ama değiştiriyoruz zaten biliyorsunuz sık sık. O yüzden iyi oldu. Okey yani bunu kabul edebilirim de şu kafamdaki vücut losyonu, köpük vücut losyonu Watsons'ın Love My Skin Vanilya. Ben vücut losyonu sürekli kullanıyorum. Daha önce videolarımda da söylemiştim. Body lotion'lar olsun, vücut losyonlar olsun. Bir kıvamına bakalım. Değişik bir kıvam var ama kokusu güzel. Sıradaki duş jeli Palmolive Italian Gardens. Hmm, güzel. Beğendim kokusunu. Bu çıktı. Güzel, bu da yani sürekli kullanıp bitirdiğimiz bir şey. Şimdi Cem'i çağıracağım ve kafamdaki şeyi görünce tepkisini çok merak ediyorum. Aşkım, kameramı kontrol eder misin?
Ha? O nereden geldi? Aa, süpermiş. <laughs> Hareket ediyor ding ding ding.
Beğendin mi? Nasıl?
<laughs> Çok
Antenli. <laughs> Evet, sıradaki ürünümüz yüz temizleme köpüğü.
Bing bing.
Hmm, ben köpük hiç kullanmadım. Yüz temizleme jeli hep kullanıyorum. Neutrogena'nın Shooting Clear yüz temizleme köpüğü çıkmış. Zerdeçallı. Cildi temizler ve yatıştırır. Sivilcelenmeye yatkın ciltler için. Benim arada tek tük çıkıyor. Kafamdaki şeyi beğendim ben bu arada. Siz ne düşünüyorsunuz? Aa, Kiss Me More. Ben bunu kullanıyordum arkadaşlar. Kullandığım, sevdiğim bir ruj çıktı. Kırmızı. Kiss Me More. Hatta yılbaşında bunu kullanırım. Size gösteririm. Yılbaşı günü bir vlog çekeriz. O gün yılbaşı gecesi vlogu çekeriz. Bunu da takarım kafama. Bir far paleti ama maalesef kırık geldi. Bir rengi sadece kırılmış. Heartbreakers. Şöyle. Bu maalesef fail. Kırılmış. Hmm, kötü oldu.
Hmm, bu ne? Saç güçlendirici sprey tonik. Saç parfümü içerikli dökülme karşıtı. Kuru ve nemli temiz saça kökten uca uygulayın. Şekillendirici ürünler kullanabilir. Ha, bu şey. Sürüyorsun, durulamıyorsun. Yani şu an hiç kullanmadığım bir ürün olduğu için bir yorum yapamayacağım. Rimel çıktı. Cecil markasının rimeli. Nasıl acaba? Denemedim daha önce. Siz denediniz mi Cecil markasının herhangi bir şeyini hiç denemedim. Bu arada çok fazla ürün çıkmış. Sıradaki uh, kolonya çıkmış. Çok iyi. Bence. Hatta biraz kullanalım. Kolonyamız vardı ama bir tane vardı. Yani kolonya sürekli kullandığımız bir şey. Oh, mis gibi kokuyor ya. Evet, ürünlerimiz bu şekildeydi. Bu ürünleri fena bulmadım. Sadece far paletinin kırık gelmesi pek hoşuma gitmedi. Diğer ürünler çok iyi. Özellikle şu Shooting krem, ruj, rimel. Kargolarımızı da birlikte açmış olduk. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu burada bitirelim artık isterseniz. Zaten bu saatten sonra artık yemek yaparız, yemek yeriz ve sonra da dinleniriz diye düşünüyorum. Videoyu beğendiyseniz lütfen like'a basmayı unutmayın. Bir sonraki videolardan haberdar olmak için abone olmayı da unutmayın lütfen. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.